Evet, bu videoda yapısal analiz problemleri çözeceğiz. Birinci problem, gördüğünüz gibi basit bir düzlemsel kafes. Dış kuvvetli olarak P, iki P ve P kuvvetleri etkiyormuş ve P'nin değeri de dört kilonewton imiş. Bizden tüm elemanlardaki kuvvetleri bulmamız isteniyor. Bildiğiniz gibi tüm elemanlardaki kuvvetler istenirse düğüm yöntemini tercih etmek en kolay ve en doğru yol. Bunun için düğüm yönteminde herhangi bir düğüm ararız ki bu düğümde iki tane bilinmeyen en fazla ve en az bir bilinen olsun. Bildiğiniz gibi düğüm noktalarındaki dengeyi yazmak demek, X ve Y doğrultusundaki kuvvetleri dengelemek, bu iki denklem yardımıyla da iki tane bilinmeyeni bulmak. Bu problemde A noktası böyle uygun bir düğüm gibi görünüyor. A noktasında başlayalım. Aslında C noktasında ve D noktasında iki tane mesnet var. Bu mesnet kuvvetlerini hesaplamamız bazı durumlarda gerekebilir. Ancak A noktasından başlayalım. Biraz sonra göreceğiz ki bu iki mesneti çözmeden de problemin, yani elemanın, tüm elemanların kuvvetlerini bulmamız mümkün olacak. A noktasına bakıyoruz. A noktasında P kuvveti var. dört kilonewton. F A E ve F A B, yani şu ve şu çubuklardaki kuvvetler var. Bu iki kuvvetin yönlerini kendimce mantıklı bir şekilde koymaya çalışıyorum. Ancak yanlış da olsa yön, çıkan sonuç negatif olacağından bunu düzeltmem mümkün olacaktır. Evet, A noktasındaki Y doğrultusundaki denge ne var burada? Eksi dört var ve şu F A E'nin nesi var? bir bölü kök üç oranındaki değeri var. Bunu yazdık, dengeyi sıfıra eşitledik. Buradan F A E'yi bulduk. Aynı şekilde ne yapabiliriz? Y doğrultu, pardon, X doğrultusunda da bir denge yazabiliriz. Ne var burada? F A B var ve F A E'nin nedir? iki bölü kök üç Ters yönde eksi değeri var. Bunları da işaretlediğimiz zaman iki tane F A E ve F A B kuvvetlerini bulduk. Yani şu elemandaki ve şu elemandaki kuvvetleri biliyoruz. Şimdi buradan komşu düğüme geçeceğiz. Hangi düğüm dersek B düğümü uygun gibi görünüyor. Çünkü şu kuvveti biliyoruz, şu kuvveti biliyoruz. Bir, iki tane bilinmeyen kalıyor. Bu iki tane bilinmeyeni kolaylıkla çözebiliriz. Evet, düğüm B ne var burada? Ee, dört kilonewton, sekiz kilonewton bu kuvvetimiz. Bu aradığımız bir bilinmeyen. Bu da aradığımız bir bilinmeyen. Bu F A E'yi demin bulduk. Nereden bulduk? sekiz kilonewton olarak bulduk. F A'nın A'daki yönü bu. Dolayısıyla ne olacaktır? Tepki olarak B'deki yönü de bu yönde, bu yönde olacaktır. E bu düğümdeki dengeler çok kolay. Sadece iki yatay, iki düşey birleşen var. Hemen F B C'nin sekiz, F B E'nin de sekiz olduğunu kolaylıkla yazabiliriz. Devam edelim. Bir sonraki düğüme, bir sonraki düğüm E düğümü. E düğümünde neleri biliyoruz? Artık B E'yi biliyoruz. Yukarıdan B noktasından hesapladık. A noktasından da şunu biliyoruz. Şurası ve şurası bilinmeyen. Bunları değerlendirelim. Evet, burada sekiz bulmuştuk. Burada sekiz doksan bulmuştuk. Bu uçtakinin tersini koyuyoruz şey olarak, yön olarak. Ve burada tabii ki burada X, Y düzlemlerini böyle yapmanın bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi X üssü, Y üssü gibi çizersek o zaman Y üssüdeki şeyleri arayalım. E, dengeleri arayalım. Y üssüyü çizersek Y üssüde ne var? Şu F B E'nin düşey bileşeni, F E C'nin bu düşey bileşeni var. Başka da hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi Y'de F E C'nin ve demin bulduğumuz sekiz olarak bulduğumuz değerin nelerini, düşey bileşenlerini, bu açıyı hesaplamamız mümkün. Ne yapıyoruz? Kolaylıkla buluyoruz. Buradan da F E C çıkıyor. Şeye gelirsek, X üssüdeki dengelere gelirsek, X üssü de F E D var. Nasıl? Yönü negatif. Negatif F E D var. Bunun pozitif yönde, bunun da pozitif yönde, bunun da pozitif yönde. Gördüğünüz gibi pozitif, pozitif, pozitif bileşenleri var. Buradaki ince hesaba girmeye gerek yok. Kolaylıkla neyi buluyoruz? F E D'nin de değerini buluyoruz. Demek ki A'dan bunları bulduk. B'den bunları bulduk. E'den bunları bulduk. Dolayısıyla bir tane bilmediğimiz eleman kaldı. O da şu eleman. O elemanı bulmak için mesela D düğümüne gidebiliriz. D düğümünde bakın bir burada bir kayar mesnet var. Onun değerini bilmiyorum, mesnet kuvvetini. Ama bildiğim şu kuvveti biliyorum. F E D'yi biliyorum ve şunu da arıyorum. Yani F D C'yi de arıyorum. Gördüğünüz gibi sadece F D C ile ilgilenirsen şu F E D'nin düşey bileşenini aldığınız zaman gördüğünüz gibi hemen F D C çıkar. Aynı denkle, aynı düğümde mesnet kuvvetini de hesaplamak mümkün. O da on altı olarak çıkıyor. Evet, düğüm yönteminde demek ki en az bir bilinenin, en fazla da iki bilinmeyenin bulunduğu bir düğümden başlıyoruz. Bu düğümdeki iki bilinmeyeni çözüp hemen komşuluğundaki diğer, diğer düğümlere geçerek orada aynı koşulları sağlayan düğümlerden devam ederek tüm elemanlar için analizleri tamamlıyoruz. Unutmamamız gereken bir husus var. Eğer örneğin E düğümünde bir F E C kuvveti düğümden uzaklaşıyor ise bu kuvvet burada bulunan elemanın mafsala etkilediği kuvvettir. Yani eleman mafsalı F E C ile çekiyor. Doğal olarak da mafsal da ne yapmamak için, dengede kalmak için elemanı ters yönde çekecektir. Demek ki F E C mafsala etki eden kuvvet, şu kuvvette X X X dediğimiz kuvvette elemana etkiyen kuvvet. Yani düğümden uzaklaşan kuvvetin bulunduğu elemanlarda elemana çekme kuvveti, yani şu kuvvet etki ediyor. Yani eleman düğümü ne yapıyor? Bulunduğu konumdan uzaklaştırmaya, yani çekmeye çalışıyor. Doğal olarak da mafsal da onu çekiyor. Bunun tersi duruma bakalım. Yani ne olsun? Kuvvet mafsalı itsin. O zaman mafsal da ne yapacak? Elemanı itecek. Böyle bir durumda, yani e, düğüme doğru yönlenmiş bir kuvvet var ise o zaman bu elemanda ki kuvvet basma şeklindedir. Biraz önce de söyledik. Eğer denge denklemlerinde çıkan değerler negatif ise o zaman gerçek yön bizim hesaplamalar için şekilde aldığımız yönün tersi olduğu anlamına gelir.
Evet, bir başka soru. Ne soruyor burada? Sıfır kuvveti elemanları bulunuz. Kafeslerde bazı elemanlar yük taşımazlar. Kafes rigid olduğu sürece hiç yük taşımazlar. Bu elemanlar nedir? Örneğin olağanüstü durumlarda kafesi desteklemek için düşünülebilir ve koyulabilirler. Tekrar etmek gerekirse ne tür elemanlardır bunlar? Mesela bir düğümde iki tane eleman olsun ve bu düğüme dışarıdan herhangi bir kuvvet etkimesin. Şimdi şu düğümdeki dengeyi yazdığınız zaman <laughs> doğal olarak burada ve burada kuvvetlerin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki sıfır kuvvet elemanlarının birinci türü iki tane eleman dış kuvvetin etkimediği bir mafsalda birleşiyorsa bu iki eleman sıfır kuvvet elemanıdır. Bir başka olay, iki tane eleman aynı doğrultuda bir mafsalda birleşiyorsa ve bu mafsala bir üçüncü çubuk veya eleman geliyor ise denge açısından bu üçüncü çubuktaki kuvvetin sıfır olması lazımdır. Çünkü düşünün ki bu, bu üçüncü çubuğun şu yönde bir bileşeni olmak isteyecektir ki onu dengeleyecek en ufak bir şey yok. Diğerleri nedir? Zaten aynı doğrultuda ve birbirlerini dengeliyorlar. Demek ki iki tip sıfır kuvvet elemanı vardır. İki aynı doğrultudaki çubuğa bir üçüncü çubuk veyahut da iki çubuk kuvvetsiz olarak ne yapıyor? Bir mafsalda birleşiyor ise. Unutmamamız gereken bir husus, eğer ilgilendiğimiz mafsalda bir dış kuvvet varsa bu sıfır kuvvet işini ne yapacağız? Unutacağız. Arayalım. Mesela bakalım D mafsalına bakın. G mafsalına bakın. Ne var? İki tane böyle. Şu üçüncüsü, şu üçüncüsü sıfır. Şuradaki şu üçüncüsü sıfır. Demek ki böylelikle ne yapıyoruz? Analize dikkate alma, analize dikkate almamız gereken eleman sayısını azaltıyoruz. Bu sıfır olduğunu gördük. Bu sıfır olduğunu gördük. O zaman şu F'e bakalım. Şu var, şu var. Bu sıfır olduğuna göre, yani şu nokta sıfır olduğuna göre, D, F sıfır olduğuna göre yok sayılır. O zaman bu da sıfır olması lazım. Demek ki şu çubuk, şu çubuk ve şu bu çubuğu yok sayarak şöylece daha basit bir şekilde bu analizi tamamlayabiliriz. Yani şöyleymiş, şöyleymiş, başka da çubuk yok. Demek ki ne yapmamız söz konusu? Bu analiz için eleman sayısını üç azaltmamız, düğüm sayısını epey azaltmamız ne olacaktır? Söz konusu olacaktır ve işimiz çok daha kolay bitecektir. Bunun bir de hesapsal bakalım. D noktasına bakın. D noktasında ne, pardon, G, G noktasında ne var? G H var, D F var. Şunun sıfır olması lazım. Yani demin konuştuğumuz gibi F Y'nin sıfır olduğunu yazdığınız zaman bu zaten sıfır olarak çıkar. Aynı şekilde devam edersek ne demiştik? D noktası, burada da aynı olay. Devam edersek F noktasına bakalım. F noktası şu nokta. E şu sıfır olduğunu daha önce bulmuştuk. Bu sıfır olduğuna göre e, o zaman şunun değerini aradığımız zaman kolaylıkla sıfır olarak çıkar. Demek ki düğüm yöntemiyle uzun hesaplara başlamadan önce yapıya bir bakıp sıfır kuvvetli eleman olup olmadığını incelemek çok yararlı. Bu bizi bir sürü zahmetten kurtaracaktır. Evet, burada bir diğer düzlemsel kafes var. Bu kafeste bizden tüm elemanların değerleri istenmiyor. Ne isteniyor? Sadece C F, yani şu elemanın üzerindeki kuvvet isteniyor. Düşünürseniz endüstride, mühendislik uygulamalarındaki bu tip iki boyutlu, üç kafe, üç boyutlu kafesleri, burada problemlerde kullandığımız kafesler çok küçük kafesler. Dolayısıyla bir düğüm yöntemiyle, bilmiyorum, bir çelik konstrüksiyon e, baz istasyonu kulesinin tüm elemanlarını hesaplamaya kalkarsanız epey bir vaktinizi alır. Onun yerine mesela bu kafeste siz sadece C F elemanında bir sıkıntıyla karşılaştınız ve onun kuvvetiyle ilgileniyorsanız kullanacağınız yöntem nedir? Kesme yöntemidir. Kesme yönteminde düğüm yönteminden farklı hareket edilir. Bu ilgilendiğimiz eleman veya elemanları içerecek şekilde kafes ne olur? Kesilir. Kesildiği zaman bir sağ, bir de sol bölme kalır. Bunlardan uygun olanını seçerek ve orada sanki serbest cisim diyagramlarında çalışıyor gibi dengeleri yazarak, artık düğümde olmadığımıza göre, bir rigid cisimde olduğumuza göre orada hem iki tane kuvvetle F X, F Y'lerin sıfırlığını bir de momentte kullanırız. Demek ki burada bir, iki, üç tane bilinmeyeni kolaylıkla elde ederiz. Evet, bu zaman bu kafesle ilgilenelim. C F ne ile ilgileniyoruz? Elemanıyla ilgileniyoruz. Şu elemanla ilgileniyoruz. Ne zaman? Mesela keselim ve sağ tarafa alalım. Keselim ve sağ tarafa alalım dediğimiz zaman sağ taraftaki bilinmeyen bir, iki, üç tane var. Bir bilinmeyeni, yani şunu bulmam lazım benim. Yani şuradaki kayar mesnet var ya, onun düşey bileşeni var sadece. O değeri bulmam lazım. Bunun için normal mesnet kuvveti hesabı yapabilirim. Ne yapabilirim? A noktasına göre moment alabilirim. Oradan şu kuvveti bulabilirim. Hakikaten bunu yapayım. A noktasına göre moment aldığım zaman ne yapıyorum? Bunun dört yetmiş beş olduğunu buldum. Ondan sonra artık bu da belli. Kestim ve sağ tarafa aldım. Bu gördüğünüz şekil sağ taraf. Bakın bu şekilde neler biliniyor, neler aranıyor. Ne biliniyor? Şu biliniyor. Yani neresi? Şurası üç kilonewton değil mi? Şu kuvvet. Nereden kestik? Buradan kestik. Bu biliniyor. Burayı demin hesapladım. dört yetmiş beş. Sonra başka üç tane kuvvet var. Yani şu çubuk, şu çubuk, şu çubuktaki bakın şu kuvvet, şu kuvvet ve şu kuvvet. Bu üç tane kuvvet de bizim bilmediğimiz kuvvetler. Aradığımız kuvvet de üçünü de istemiyor bizden. Bir tanesini istiyor. Hangisini istiyor? Bu C F kuvvetini istiyor. Ne yaparım? C F kuvvetini bulmak için. Bakın burada çok basit bir teknik yapmış. Tutmuş, demiş ki şu iki bilinmeyen var ya, şunla şu, bu ikisinin kesiştiği noktayı bulayım. Burada hayali bir O noktası bulmuş ve bu noktaya göre moment almış. Bu noktaya göre moment aldığı zaman ne oluyor arkadaşlar? O noktadan geçen kuvvetler hangisi? Şu kuvvet, yani F G kuvveti oradan geçtiği için bunun momenti yok. Sonra F C kuvveti geçtiği için bunun da momenti yok. İki tane bilinmeyen gitti zaten. Bir şunun momenti var, bir de şunun momenti var. Dolayısıyla bu noktaya göre yazılan denklemde bir bilinmeyen kalıyor. O da zaten benim aradığım.
Evet, öncelikle şu O noktasının konumunu bulalım. Bu O noktası nasıl bir nokta? Şunu şöyle uzatırsam burada oluşmuş bir hayali O noktası. Üçgenlerin benzerliğinden X mesafesinin neresi X mesafesi arkadaşlar? X mesafesi neresi? Şurası X mesafesi. Yani şu hayali noktanın şuradan olan uzaklığı. Onu bulmuş. Ondan sonra oturmuş O'ya göre moment alıyor. Ne yapacak? Konuştuk. Bunun bunun momenti yok. Ne var? Bu F C sinüs kırk beş var. Bunun düşeyi. Değil mi? Ondan sonra bunun momenti var. Evet. Bir de bunun momenti var. dört yetmiş beş kere dört metre, yani x mesafesi şu yöne doğru. üç kilonewton kere şu mesafe sekiz metre. Ondan sonra bizim ilgilendiğimiz şu F C şuradan da etkiyor değil mi? Aynı etki doğrultusu üzerinde bu F C kuvvetini istediğim yerde alabilirim değil mi? Şu noktadan alıyor. Bu F C'yi de ikiye bölüyor şu F C'yi. Bir yatayı var, bir de düşeyi var. Şu düşeyinin momenti var. Yani şu kol ne kadar? on iki, on iki. dört, sekiz, on iki. on iki metre. Şu düşeyde F C sinüs kırk beş. Şu yatayı ne oluyor? O da bu O noktasından geçiyor. Dolayısıyla onun bir moment kolu yok. Arkadaşlar sonunda bir tane ne elde ediyorum? Denklem elde ediyorum. Şu denklem. Bir tane denklem ve benim aradığım kuvvet tek bilinmeyen, çözüyorum ve işi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bazen mesela tek bir elemanla ilgilenirsek düğüm bizim için çok eziyetli, keserek yapmak lazım. Kestikten sonra da ilgilendiğin kuvveti yahut aradığın bilinmeyeni bulmak için uygun momentler, uygun kuvvet dengeleri filan yazarak sonuca hızla oluşmak mümkün. Yani yapısal analizlerde çözüm stratejisinin doğru kurulması bize çok büyük kolaylıklar sağlayabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.